Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz dostlar. Evet canlar, bu videomuzda sizlere çok yeni bir kampanya göstereceğim. Dostlarım, bu kampanya üzerinden haftalık adaylık olarak 5 kat internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim canlar. Canlar, kampanyamız çok yoğun olduğu için sizlerden can dostlar videomuzu sonuna kadar izlemenizdir. Destek amaçlı dostlarım kanala abone olup video like atarsanız beni çok mutlu olursunuz. Bunlar hep insanlar dostlarım. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım öncelikle ne yapıyorsunuz? Uygulama açıp ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım direkt Tobi'ye basıyorsunuz, açılmasını bekliyorsunuz. Şimdi dostlarım Tobi'ye basıp bekleyin açılmasını, şöyle bekleyin dostlar hemen. Şimdi canlar zaten bizlere alttan butonlar verecek. O asla butonlara basmıyorsunuz. Mesaj gönder butonuna geliyorsunuz dostlarım. Direkt oradan Freezone Red 5 kat kazan yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Şöyle yazıp yollayalım dostlar hemen. Freezone Red 5 kat kazan yazıp yollayalım dostlar. Şimdi canlar bunu yazıp yolluyorsunuz hemen. Şimdi işlemler zaten başlayacaktır. Bunu yazdıktan sonra dostlar. Şimdi aslında Tobi'yi kapatmıyoruz. Bekliyoruz canlar. Şimdi canlar yazdık ve yolladık. Bekliyoruz. Şimdi zaten bizlere kampanya hakkında bilgi veriyor canlar. Yine butonlar çıkacaktır dostlarım. Biz buradan ne yapacağız? Yanımda premium butonuna basıp dostlarım işlemimize devam ediyoruz. Şöyle basıp bekleyelim dostlar hemen. Dostlarım butona bastıktan sonra aslında Tobi'yi kapatmıyorsunuz. Şu anda işlemler başladı zaten. Şimdi buradan dostlarım detaylı bilgi butonuna basıyorsunuz. İşlemler şu an devam ediyor halen. Şöyle bekleyelim dostlar. Buradan zaten bizlere aylık ya da haftada kaç kat internet kazanacaksınız onlara bilgisi veriyor dostlar. Buradan Freezone yazıp yolluyoruz tekrardan. Freezone yazıp yolladık dostlarım, tekrardan bekliyoruz. Şimdi dostlarım bizlere zaten buradan haftalık aylık olarak 10 GB internetle kazanabilirsiniz falan diyor. Hani kampanyaların hepsini bize sunuyor dostlar. Şurada kampanya kaydımızı yapıyor. Şimdi kaydımız yapıldıktan sonra dostlarım zaten internetimizi alacağız. Buradan 3 ay geçerli 30 GB internet alabiliyoruz. Şimdi bekleyelim. Bu kampanyadan dostlarım yani her türlü her şeyden yararlanacağız. Buradan dostlarım belki daha sonra butona basıp bekliyorsunuz, işlemle devam ediyorsunuz. Şimdi dostlarım buradan en son kısma geldikten sonra ne yapacaksınız? İnternet bağlantımı kontrol etmek istiyorum butona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi dostlarım buradan bağlantımızı kontrol edeceğiz. Hattımızda bir sorun var mı yok mu ya da herhangi bir anormal bir durum varsa onu kontrol edecek dostlar. Ondan sonra zaten internetimizi alacağız, kullanacağız. Şöyle bekleyelim dostlar. Şimdi dostlarım gelen harita kısmından herhangi şehirden uzak bir yer seçin. Direkt konumunuz yani farklı bir yer göstersin. Bilginiz olsun, onu ayarlayın hemen. Konumumuzu seçtik dostlar ve bekliyoruz. Asla burayı kapatmıyoruz. Şimdi dostlarım biz ne yapacağız? Buradan gelip mesaj gönder butonuna basıyoruz. Gelip dostlarım buradan tekrardan bunu yazıp yollayacağız dostlarım. Hemen şöyle hediye internet yazıp yollayacaksın. En son kısma gelip hediye çarkı butonu var dostlarım. Hediye çarkı butonuna basıyorsunuz. Buradan dostlarım zaten bu kampanyadan canlar sizlere iki defa çark çevirme hakkı veriyor. Gelip canlar direkt çarkınızı çeviriyorsunuz. İnternetinizi alıyorsunuz. Yani haftalık sizlere 10 GB internet de verebilir, 5 GB internet de verebilir dostlarım. Belli değil. Herkesin hattına ya da kampanya katılım şeyine göre değişiyor dostlar. Ben şu anda çevireceğim dostlarım. 5 GB de verebilir, 10 GB de verebilir. Yani şansa kalmış dostlar. Bunu yapıyorsunuz, direkt internet alıp kullanıyorsunuz. Evet canlar, gösterdim adımları doğru şekilde yaptığınız zaman direkt böylelikle internet alıp kullanabiliyorsunuz. Canlar ilerleyen haftalarda çok yeni kampanyalar kanalımızda olacaktır, bilginiz olsun. Kanalımızda çok yeni videolar vardır dostlar. Evet dostlarım, videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın şu an dostlarım.